Kafanın içinde neler dönüyor? Neler yapmak istediğin mi? Ya da ulaştıktan sonra nasıl hissedeceğin? Hayallerine ulaşınca ilk ne yapacaksın? Her şeyin planını kurdun zaten, değil mi? Peki hayallerin için çalışman gereken kısım nerede? Hayatta herkes eşit doğmuyor. Kimisi zengin, kimisi fakir. Kimisi biraz şanslı. Kimisi yetenekleriyle doğmuş. Ama herkesin eşit olduğu çok önemli bir nokta var. Zaman. Herkesin günde 24 saati var. İster zengin ol, ister fakir. Yaşayacak tek bir hayatı var insanın. Ve herkesin çalışabilmek için kendisine ait bir iradesi var. Geçici şeyler ile mutlu olmaya mı çalışacaksın? Seçim senin. Hayallerini düşünebilirsin. Hayal kurabilirsin. Hayallerini yaşamanın nasıl bir duygu olacağını düşünebilirsin. Ama ya sadece düşünürsün ya da onlar için harekete geçersin. Hayallerin için. Açar bir motivasyon videosu izlersin. Gaza geleyim de başlayayım dersin. Açarsın, videoyu izlersin ve motive olursun. Hadi başlayalım dersin. Bir bakarsın gün bitmiş çoktan. Ve sen tekrardan yatağa geçmişsin. İyi geceler. Hayalci. Ya da herkesten önce kalkarsın. Güneş bile doğmadan. Herkesten önce masanın başına oturursun hayallerine çalışabilmek için. Herkesten önce çıkarsın evden. Herkesten daha çok çalışabilmek için. Herkesten önce çalışabilmek için. Güneş doğmadan. Akşam herkes eve gittikten sonra. Hayallerin için, farklı olabilmek için, inandığın şeyler için sonuna kadar mücadele edebilirsin. Hayallerini yeterince düşündün. Şimdi hayallerini elde etme vakti. Hayallerine ulaşma vakti. Boş boş oturup hayallerine ulaşacağını zannediyorsan yanılıyorsun. Hayallerine sevgiyle ulaşacaksın. Umutla, azimle.
Artık ayağa kalkma vakti. Hayallerine ulaşma vakti. Hayallerini elde etme vakti. Sabahın bir köründe sahaya gitme vakti. Sabahın köründe kütüphaneye gitme vakti. Hayallerin için, inandığın şeyler için, kafanda kurduğun, aileni, kendini gururlandıracağın anlar için hayallerine ulaşma vakti. Kolay olmayacak. Kolay olsa herkes yapar. Ama biz kolay olanı değil, hayallerimizi istiyoruz. Söz verdiğimiz gibi. Promise.